Ve sonunda Gaziantep Havalimanı'na giriş yapıyoruz. Geldik çok şükür. Ve 15 euro diyecektim bir anda. 15 TL'ye Gaziantep Havalimanı'ndan şimdi merkeze öğretmen evine doğru geçiyoruz. Biz öğretmen evinde konaklayacağız daha uygun olduğu için.
Hangisi efendim maviniz?
Şu morla siyahı alacağım ben.
Tabii. Teşekkürler.
Teşekkürler. Ve indik. Öğretmen evine doğru yürüyoruz. Takır tıkır takır tıkır. Ve öğretmen evine geldik. Bakalım şimdi odamıza gireceğiz inşallah. Ve öğretmen evimizde artık odamıza giriyoruz. Üstümüzü değiştirip hemen gezmeye başlayacağız. Ve bu da odamızı şöyle göstereyim. Hemen her şeyimizi koymuşlar. Nescafe'miz, çayımız, hatta seccademiz namaz kılmak isteyenler için. Şöyle iki kişilik yatağımız. Bir de şuradan size geçerek banyoyu gösteriyorum. Banyoya baktın mı sen nasıl?
Baktım, çok beğendim. Dolabımızı da gösterebilirsin sonra.
Şöyle duşakabinimiz. Şöyle de aynamız. Bir bakayım. Dolabı buraya koymuşlar. Ben göremedim ya. Şöyle de dolabımız ve askılarımız.
Yani Kars'taki öğretmen evinden sonra muhteşem.
Evet, Kars'taki bayağı eskiydi. Burası nereye bakıyor? Bakalım becerebilecek miyim? Ben bunları hep şaşırıyorum evde ya.
Kars'ta bir tane priz vardı.
<laughs> Burada çift priz var.
4 kişi. Burada çift priz var. Zengin hissettim.
Şöyle de. Ay küçücük de balkonumuz varmış. Hava da güzel. Ve şimdi öğretmen evinden çıktık. Gaziantep Kalesi'ne doğru ilerliyoruz. Bir de yanında hamam var. Hamam müzesi falan var. Onlara gideceğiz. Oradan da İmam Çağdaş'a yemeğe. Başladık kebap salonlarına, dürümcülere, kavurmacılar, katmerciler, hepsine başladık şu anda. Ama en son artık biraz yorulalım da bari yediğimize değmiş olsun.
Beni çekme.
Ben seni yine kaçırıyorum, farkında mısın? Almanya'da da aynısını yapmıştım ama sanırım sağa döneceğiz. Ve kale göründü. Geldik bakalım. Kars Kalesi'nden sonra şimdi Gaziantep'in kalesine. Ay çok güzel şeyler var.
Ay yüzükler gerçekten tatlı.
Yöresel yöresel.
Hoş bulduk, merhaba. Kalenin hemen sol tarafında. Bakırcılar Çarşısı'na gelmedik ama bakırlar başladı. Ay çok güzel. Şunlara bakın. Ay yukarıdakiler çok güzel.
Güzelmiş. Değişik.
Gaziantep Kalesi'ne nasıl girersiniz? İşte böyle. <laughs> Hadi bakalım şimdi. Bakındık. Kaleye doğru girişimizi yapalım bakalım. Devam edelim bakalım neler varmış.
Ne zaman yapılmış?
Milattan önce 3. Yüzyıl yapmaya başlamışlar.
Ben normal bir çekim çekeceğim.
Asos geldi aklıma. Evet, kale kapısına geldik. Ay çok güzel içerisi.
Adil Bey'in Güney Cephesi Komutanı olarak tayin ettikleri Bildirir.
Mütareke kararlarının Adana bölgesiyle sınırlı olduğunu öne süren Fransız kuvvetleri, 18 Haziran 1920'de Zonguldak'ta yaptıkları işgalle mütareke kurallarını yok sayıp ateşkesi bozdular. Özdemir Bey ateşkesin sona ermesiyle etraf-ı şehir cepheler komutanı olarak şehir Ermenilerin sivil halk tacizi, çeşitli işyerlerinde meydana gelen gasp olayları neticesinde Antep halkı, İstiklal ve Osmaniye'nin yıl dönümü olan 30 Aralık 1919'da yeni bir miting düzenler. Bu sırada şehir içinde huzuru ve güveni sağlayan
Kalenin bu kısmı bana Göbekli Tepe'yi hatırlattı. Sanırım şu demirlerden. Bayağı güneş var ya. Çok güzel havada gelmişiz valla. İyi ki ucuza biletlerimizi <laughs> almışız ve gelmişiz. Bu arada yazın geldiğinizde bu arada Gaziantep Kale Teras var. Kafe. Şöyle <laughs> fiyatları bile hala duruyor. Şurada da böyle çayınızı, kahvenizi, istediğiniz meyve suyunuzu alıp oturabiliyorsunuz anladığım kadarıyla ama şu anda kış dolayısıyla kapalı ama bugün hava çok güzel ve çok sıcak. Bildiğiniz güneşe bakamıyoruz yani. Şöyle kaleden de. Şurada da çakma Göbekli Tepe <laughs> diyeceğim ama yani çok andırdı bir an. Neyse. Kaleden çıktıktan sonra hemen sol tarafta şurada hamam müzesi var. Ve aynı zamanda yine bakırcılar. Kalenin karşı tarafından, karşı sokak arasından şurada bir hamam müzesi bulunuyor ve şimdi oraya gidiyoruz. Öğrencilere yine ücretsiz. Şöyle hamam müzesi. Hamam müzesine geldik. Bakalım girişler ne kadar. Öğrenci ücretsiz. Ve Antep'in hamam müzesine geldik. Şöyle göstereceğim birazdan size nasıl olduğunu.
İlk defa duydum bu arada Lohusa Hamamı olduğunu da. Gulleyt'in alanı Musevilerin manevi olarak temizlenmek istedikleri zaman, rahatlamak istedikleri zaman geldiği yermiş. Şöyle dar bir alan. Ve şimdi artık yemek yemeye İmam Çağdaş'a gidiyoruz. Açlıktan ölüyoruz. O da kalenin çok yakınında. Hepsi birbirine çok yakın zaten anladığımız kadar. Bayağı yürüyerek geziyoruz yani şu anda hiçbir araca ihtiyacımız yok. Ve sonunda yemek yemeye İmam Çağdaş'a geldik. Şöyle şimdi girelim bakalım neler var, ne yiyeceğiz. Ne kadar meşhur, tadı ne kadar güzel bakacağız şimdi. Göreceğiz yiyince. Şimdi İmam Çağdaş'ın üst katına çıkıyoruz. Bilmiyorum sesimi duyuyor musunuz? Tabak çanak seslerinden ama böyle dekore etmişler. Şimdi bakalım İmam Çağdaş'ta fiyatlar nasıl? Şöyle göstereyim ben size.
Ve şimdi İmam Çağdaş'a geldik. Küşleme söyledik, Ali Nazik söyledik, patlıcan kebabı söyledik. Ayrıca çok güzel pidelerimiz geldi böyle sıcak sıcak. Soğan salatası, normal yeşillikler ve şöyle birazdan koyacağım yöresel ayranımız. Ve şimdi başlıyorum tatmaya. Küşlemeyi öncelikle tadıyorum şöyle. Direkt mangal tadı geliyor böyle. Sanki şu anda Altınoluk'ta o şey göllerin kenarında falan, şelalenin orada mangal yapmışız gibi bir tadı var. Ali Nazik tadıyorum. Ama biraz yağlı. Patlıcan kebabı da çok güzel. Gelin ve yiyin. Ben şöyle şuradan <laughs> devam edeyim. Yani patlıcan seviyorsanız tabii. Hadi başlayalım o zaman biz. Ve şimdi Bakırcılar Çarşısı'na geldik. Magnet hediyelik almak isterseniz zaten yavaş yavaş bakır dövme sesleri gelmeye başladı bile. Aslında sadece Bakırcılar Çarşısı'nda değil, yani birçok Antep'in her yerinde bakır mevcut. Hatta her yerinde diyebilirim. Adım başı bakırcılar var. Şöyle göstereyim. Böyle çok tatlı bir han, çarşı.
Buyurun efendim. Yardımcı olayım.
Merhabalar. Zahter iki çeşit mi oluyor?
Evet.
Biri kahvaltılık.
Bu kahvaltılık. Buradaki de çay.
Çayın tadı peki nasıl? Yani böyle acı mı, ekşi mi?
Hafif acımsı olur. Bir çeyrek limonla onu biraz tatlandırıp şeker atarsınız.
Evet. Acıları bir damla tattım ve sağlam acı, öyle söyleyeyim. Şimdi kahvaltılık zahteri tadıyorum.
Değişikmiş kız. Şey böyle. İlk böyle leblebi tozunun şeyi gibi geliyor mu? Sonra farklı bir tat geliyor. Böyle hafif ekşi. Bunu da zeytinyağına zahteri koyuyorsunuz. Öyle ekmeğinizi bandırıp yiyorsunuz.
Öbürü tam gitmiyor biliyor musun?
Zahterimizi aldık. Toz biberimizi aldık. Pul biberlerimizi aldık ve yine zahter. Ay çok güzel acısı var ya. Kesinlikle gelin ve buradan alın. Bir sürü baharatlar, her şey var şu an burada.
Gezebilirsin abla, bizim yerimiz çok geniş.
Hatta şöyle sabunlar bile var. Ben pek kullanamıyorum sabun bana alerji yaptığı için ama isteyenler gelip bilir. Bir sürü çeşit var zaten, gösterdim.
Gel abi sen içeri. İçeri gel abi.
Burada bir yılan iksiri var ama abi hikayesi nedir bunun? Yılan iksirinin.
Vallahi onu söylemesem daha iyi.
Söyleyin ya. Öğrenelim ne oldu.
Aksesuar.
Ay, söyleyin söyleyin, bir şey vardı.
Çok ağır ya. Evde kalmış kızlar için.
Aa.
Baht açmaya.
Baht açmak için.
O zaman alalım <laughs> diyormuşuz.
Bahtaşma.
Bir dakika, zayıflama tozu gördüm ben şu anda.
Çok değişik toz şeyler, baharatlar var.
Evet, değişik değişik baharatlar var. Şu anda hepsini göstermem biraz zor galiba size ama.
Şu sol bana sorun ya gidelim.
İyidir. Bir de bunu dene kardeşim.
Cennete geldik şu anda.
Hiçbir şey yok.
Anladın mı olayı?
Vallahi. Ben bunun makbul olduğunu bilmiyordum. O yüzden sordum. Sallanmayın diye.
Antep fıstığını aldığınızda şunu bir tutar mısın? Bu sallanmayan değil mi abi?
Evet.
İçinde sallanmayan şöyle. İçinde dolu dolu duracak yani sallanmayacak, ses gelmeyecek.
Ses gelmeyecekmiş.
Burada bir tanesi de mesela sallanıyor. İyisi olan
Sallanan bu.
sallanan buymuş. Tabii siz şu anda bunu duymuyorsunuz ama ha, biraz duyulur gibi şu anda.
Aynen sallamıyor.
Sallanan olmayacak, makbul olan içinin sallanmayan olmasıymış.
Sallanmayan mı?
Şu anda bildiğiniz fıstık cennetindeyiz yani.
Geziye mi?
Gezmeye geldik abi.
İyi.
Şöyle 3 gün.
Turist gibi.
Bu arada Türkiye'nin her yerine özel kargo sipariş yapılıyor değil mi abi?
Tabii abla.
İsteyen ben size numarasını bırakacağım.
Tabii.
Böyle istediğinizi seçip söyleyebilirsiniz.
65'ten başlıyor 110'a kadar var. Kalite kalite değil.
En iyisi zirve 110. <laughs>
Jumbo boy %100 çıtlak, ana çıtlak deriz biz ona efendim.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkür ederiz.